Şampiyonlar FK Castrum mücadelesinin ardından bu kez röportajı tek kişiden almadık. Şampiyonlar FK oyuncuları hepsi beraber vermek istediler röportajı. Güzel bir galibiyet aldınız yine. Seriniz devam ediyor. Bir hoyran yenilginiz var arada bir tane. Onun haricinde üst sıraları zorluyorsunuz. Dün de güzel bir galibiyet aldınız takım Taklavat karşısında. Bugün aynı seriyi devam ettirdiniz. Sedat, senle başlamak istiyorum.
Benim için güzel bir maçtı. Arkadaşlarım adına da çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Bu maç çok zorlanmadığımızı fark ettim. Daha iyi bir sonuç elde edebilirdik. Daha fazla gol atmak isteyebilirdik. Bu kadarla yetindik.
Kürşat, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben de yani çok kaçırdık. Fazla da attık ama eninde sonunda kazanan biz olduk. Serimizi devam ettirmek istiyoruz.
Başka konuşmak isteyen var mı?
Soykan var.
Şampiyonlar FK takımından. Emir, bugün kalede diriydin yine. Az top gelse de başarılıydın.
Grupta arkadaşımız dedi yeğenim olmuştu. Amca olmuş. Onun için kurtarışlar yaptım. Buradan Ayra bebe armağan olsun.
Toplan toplan. Oo. Dur ya, ben bir konuşma yapacaktım.
Hadi. Yap.
Rakiplerime buradan hodri meydan okuyorum. Gel.
Oo.
Oo.
1, 2, 3, şampiyonlar!